Merhaba değerli izleyicilerimiz, yayınımıza hoş geldiniz. Bu yayınımızda yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiren konuları ele alacağız. Özellikle Türkiye'de eviniz, iş yeriniz varsa bu yayını sonuna kadar lütfen dikkatli bir şekilde takip ediniz. Çünkü Türkiye'de yeni bir yasal düzenleme geliyor. Bu yasal düzenleme yurt dışında bulunan, Türkiye'de de gayrimenkulleri bulunan vatandaşlarımıza yeni bir vergi yükü getirecek. Yani yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın bir kısmı bugüne kadar vergi ödemiyordu. Bununla ilgili bir düzenleme var. Bunun ne olduğunu, detaylarını biraz sonra sizinle paylaşacağım. Sizden bir ricam var. Hala kanalımıza abone olmadıysanız mutlaka bu videonun altında bulunan abone ol tuşuna basın. Ücretsizdir abone olmak. Ardından da bu abone ol tuşunun yanında bir zil işareti var. Buna da bastığınızda ben yeni bir haber, yeni bir video yayınladığımda cep telefonunuza bildirim gelecek. Bu da ücretsizdir. Abone olmak da ücretsizdir. Altını çiziyorum. Değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere Türkiye ekonomik olarak sıkıntılı günlerden geçiyor. Döviz, altın adeta uçuş yapmış vaziyette. Hal böyle olunca ekonomik göstergeler de aşağı yönlü, yani negatif yönde ilerliyor. Devlet bundan çıkış yolu olarak vergileri arttırmakta. Bugüne kadar vergi almadığı bazı kesimlerden de vergi alma kararı aldı ve bunu yürürlüğe sokmak için yasal düzenlemeler yapıyor Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne. Bununla ilgili yeni bir yasa taslağı geldi. Önümüzdeki günlerde bu görüşülecek, oylanacak ve kabul edilecek. Peki nedir bu yasa? Değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere daha önce Türkiye'de kira geliri olan herkes, ister yurt dışında yaşayın ister Türkiye'de, kırk yedi bin liraya kadar eğer bir kira geliriniz varsa herhangi bir vergi ödemiyordunuz. Vergi istisnası deniliyordu buna. Bu kişiler kırk yedi bin liranın altında bir gelire sahipse herhangi bir şekilde devlete vergi ödemiyordu. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelen yasa tasarısı artık herkesin, biraz sonra anlatacaklarım hariç, kırk yedi bin liraya bakmadan kaç para kira geliri olursa olsun vergi ödemesini emrediyor. Bugüne kadar yüz elli sekiz bin liraya kadar kira geliri olanlardan yüzde on beş, yüz elli sekiz bin ile üç yüz otuz bin lira arasında kira geliri olanlardan yüzde yirmi, üç yüz otuz bin lira ile sekiz yüz bin lira arasında kira geliri olanlardan ise yüzde yirmi yedilik bir vergi alınıyordu. kırk yedi bin liranın altında olanlar ise istisna kabul ediliyordu, vergi alınmıyordu. Bu yasayla Önümüzdeki yılın iki bin yirmi altının Mart ayı itibariyle herkes beyanname verecek, herkes vergi ödeyecek. Altını çiziyorum. Önümüzdeki günlerde nasıl Türkiye'ye gitmeden beyanname vereceğinizi internetten beyanda bulunacağınızı ve yine Türkiye'ye gitmeden nasıl verginizi hesaplayıp ödeyeceğinizi tek tek anlatacağım. Onun için lütfen takip edin. Bu çok çok önemli. Ceza almak istemiyorsanız, vergi cezası yemek istemiyorsanız bu önemli bir konu. Bu düzenleme emekliyi, dulu ve yetim aylığı alanları kapsam dışında bırakıyor. Bu gruplar için kırk yedi bin liralık vergi muafiyeti devam edecek. Bilginiz olsun. Yani Türkiye'den emekliyseniz ve kırk yedi bin liranın altında bir gelire, kira gelirine sahipseniz yine vergi ödemeyeceksiniz arkadaşlar. Bir diğer önemli konu arkadaşlar, buna mutlaka değinmek istiyorum. Zaman zaman beni takip edenlerin bileceği üzere ben yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'de eğer bankalarda bir hesapları varsa bunun bildirildiğini, nelerin bildirilip bildirilmediğini, kimlerin bu kapsam içerisinde olup olmadığını ben detaylı bir şekilde anlatıyorum. Beni takip eden herkes biliyor. Instagram'dan, Facebook'tan, TikTok'tan, YouTube'dan zaten sürekli anlatıyoruz. Bu hesaplarımızdan da zaman zaman hatırlatıyorum size. Şimdi bununla ilgili çok sayıda soru var arkadaşlar. Kısaca, eğer yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'de bir bankada hesabınız varsa ne olacak? Bunu anlatacağım. Çünkü çok soru var. Sizden gelen sorularla şimdi bunu anlatıyorum. Bakın, ikametgahınız yurt dışıysa, yani Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da, İsveç'te, İsviçre'de, Danimarka'da vesaire. Sizin Türkiye'de de bir banka hesabınız varsa, Türkiye Cumhuriyeti Devleti yüz sekiz tane O E C D yani Dünya Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'na üye olan ülkelerle bir anlaşma yaptığı için sizin yaşamış olduğunuz ülkeye Türkiye'de banka hesabında kaç paranızın olduğunu bildiriyor. Hangi tarihtekini bildiriyor? Her yılın otuz bir Aralık tarihinde bankada ne kadar paranız varsa, yani yılın son günü bankada ne kadar paranız varsa bu bildiriliyor. Bu hesaptan faiz geliri elde ettiyseniz bildiriliyor. Bankalarda altın hesapları varsa bildiriliyor. İstanbul borsasında bir hisse senediniz varsa bu da bildiriliyor arkadaşlar. Kiralık kasanız varsa bildirilmiyor. Türkiye'de eviniz, arsanız, tarlanız varsa bildiriliyor mu? Hayır, bildirilmiyor. Altını çiziyorum. Yine sizi bir konuda uyaracağım. Sosyal medyada görüyorum. Birileri diyor ki biz sizin mal varlığınızı gizliyoruz, bildirim olmuyor vesaire diye bazı iddialarda bulunuyorlar. Bunların hepsi palavradan ibaret.
Mal varlığı gizlemek diye bir şey yok. Özellikle bir T V kanalında, Avrupa'ya yayın yapan bir T V kanalında, sosyal medyada bir tane avukat var. Görüyorum. Çıkıp diyor ki tedbirinizi alın, önleminizi alın diyor, mal varlığınızı gizleyin diyor. Arkadaşlar sakın paranızı falan kaptırmayın. Sizden en az üç dört bin euro danışmanlık ücreti alabilmek için bu palavraları atıyorlar arkadaşlar. Sizin malınızı, mülkünüzü Türkiye Cumhuriyeti Devleti bildirmiyor. Paralar bildiriliyor. Az önce anlattım. Dikkatli olun. Ev, arsa, tarla, gayrimenkul bildirimi yok. Şunlar olabiliyor, onu söyleyeyim. El altından bazılarının Türkiye'deki gayrimenkullerini şikayet olması halinde bildirildiğini duydum. Biriyle de konuştum bununla ilgili Hollanda'dan. Böyle mağdur edilmiş bir vatandaşımızı. Bu olsa bile, şikayet olsa bile sizin mal varlığınızı gizliyoruz diyenlere inanmayın, yapacakları hiçbir şey yok. Ne kanun var böyle bir şey, ne de onların yapabilecekleri bir şey var. Hepsi yalan, hepsi dolan. O nedenle arkadaşlar duyduklarınıza hemen böyle inanmayın. Bazı vatandaşlarımızın bu nedenden dolayı büyük sıkıntılar yaşadığını biliyorum. Hatta bu kişiler, az önce saymış olduğum önleminizi alın diyen kişiler, kendilerine başvuran üç dört bin euro danışmanlık ücreti veren insanlar dönüp bunları aradıklarında ya sen bildirilmeyecek mal varlığımı gizledin ama benim hakkımda bir şikayet vardı, bak devlet burada yaşadığım ülke biliyor dediğinde sakın bir daha bizi arama, yoksa seni biz o yaşadığın ülkenin maliyesine şikayet ederiz diye tehdit ediyorlar. Evet arkadaşlar, dikkatli olun diyorum. Değerli izleyicilerim, sizden bir ricam var. Bu dakikaya kadar anlattıklarımla ilgili sizin düşünceleriniz nelerse lütfen videonun altındaki yorum bölümüne yazın. Hiç yorum yapmayacak olanlar ise bize destek olmak için bu videonun daha fazla vatandaşımıza ulaşması, onların da istifade etmesi için yorum bölümüne bir nokta da olsa lütfen koyun. Siz yorum yaptıkça, beğendikçe bu videoları daha fazla vatandaşımız bundan istifade ediyor. YouTube algoritması daha çok öne çıkartıyor bu videoyu. O nedenle sizden ricam lütfen beğenin ve aşağıya hiç yorum yapmayacaksınız da bir tane nokta işareti koyun ve gönderin arkadaşlar. Anlayışınız için, desteğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevdiklerinizle birlikte mutlu, güzel yarınlarınız olsun. Hoşça kalın. İstanbul'da ev, iş yeri, ofis satmak, kiraya vermek artık çok kolay. İstanbul'daki gayrimenkullerinizi satmak ya da kiraya vermek için en doğru adres House Point.